Hepinize selam dostlar. Bugün size unuttum. Söyleyemiyorum ki ismini. Dead Life oynayacağız. Çok beri oynadığım oyun, daha yeni <laughs> YouTube'a başladığım için şimdi çekiyorum. Satmayacağım, direkt başladık bu arada. Bakalım yirmi yedi bin. Çok iyi diyor, satak gitsin. Hayır, bir kere ben bunu otuz bine sana giderim. otuz bin yok ki, tuş yoktu doğru. <laughs> Bin daha mı katsaydım? <laughs> Bu arada adam biraz dağınık. Çünkü okul başlıyor. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm hatırlattığım için. Dur hemencecik tamirci varmış da. Bir tane daha mı alsam lan? Kovarız sonra, sıkıntı yok. Bu videoyu kısa keseceğim. Kısa yapacağım. Hmm. Hayır, bana ne alacağım, bana ne, bana ne, bana ne. Neyse. Açıyorum. Açtım. Bu arada sizler nasılsınız diyeceğim de bir şey mi var, bana mı öyle geliyor kamerada? Durun ya. Bu kamerada sanki bir şey var ya. Bakalım. Sahte mi ki? Bakalım, alalım. Sunayım bir şey. He. Ders bir şey oldu kesin. O zaman on bin. Hemencik çakallığımızı yapıyoruz. on dört. He. Dedik de şu kamerayı nereye alsam? Siz de okuyun diyeceğim de. Kamerayı yazılar önemli mi ki? Bu şimdi böyle olsun, zaten seri haline getiririm belki. Oo, alırım ben bunu.
Lan üç tuşu ha. Arkadaşlar yeni klavye yapıyorum. Bilgisayarım hiç olmadığı için klavyeyle mouse bağlayıp yapıyorum. Pardon. Yani biraz cahilim. Ben bunu çözerim şöyle. Kaç verecek? Öyle bir şey yok canım. Ben bunu doksan bine mükemmelce alırım. Arkadaşlar iki dakika. Babam mı geldi diye düşünün mü bir anda bir ses sessizlik oldu. Lan beş tuş yok. dört dört milyon desem yok. Olmazsa olmaz. dört altı yüz. Olan bana mı oldu? dört milyon alsaydım keşke. Yani bu video aslında bu da bir gereksiz bilgi olacak da. Bu video aslında ben okulda açıldıktan sonra yapacaktım da okulda açıldıktan sonra ilk gün eve geldiğimde yapacaktım. Dedim şimdi okulda geldiğinde hocalar falan ödev verir. Ben de direkt bugün yaptım. Sizin için daha erken oldu ama oh, videoyu izleyen olacak mı? Onu düşünmek lazım. Şunu yüz bin alak. Hep eşya alıyoruz, satamıyoruz ya. O sesi geliyorsa da pardon. Gecenin birinde video çekmek de hiç zor değilmiş lan bana göre. Okullar açıldıktan sonra zor olacak. Benim itibarım kaçtı? Ha. Birazcık da kötülük mü yapsam diyeceğim de yok. Ben iyi birisiyim bros. Eşya almaktan sıkıldım lan. Eskiden bana eşya satın diye diyordum. Şimdi benden eşya alın diyorum. Bu nasıl bir şey arkadaş? Yarın video geç gelebilir bu arada. Yarın video gelir mi onu da bilmiyorum. Yani yağmurlu göster ama ben de şey çıkarım ya.
Oğlum bir ses geliyor. Babam mı geldi acaba diyorum. Yok ya. Pardon bu arada arkadaşlar. Videoyu duraklatamam. Babam çünkü bir yerden gelecek de iş çıktı. Pardon bu arada rahatsız ettiysem arkadaşlar. İnşallah anlayış gösterirsiniz. Çünkü benim YouTube'da bazı zorbalar olabiliyor. Son şunu mu yaptırsam? Yok, bunu yaptırmaya gerek yok da. Şu beş milyonluk nerede? O da çok iyiymiş. Bunu yaptırsam kaça olur lan? Neyse. Şunlara bakın. Videoyu ya on beş dakika ya da on dakika yapacağım. Çünkü arkadaşlar babam geldi mi diye kontrol etmesi, babam YouTube kanalı açtım, bilmiyorum, daha sonra yapacağım. İnşallah anlayış gösterirsiniz diye umuyorum. İzleyen olacak, bunu sorgulamak lazım da. Çok güzel. Hemen yükselttik az fiyatı. Boink. Boink. Direkt yazayım ya. Mum sesi gelmesin hiç. Sizi rahatsız etmeyeyim. Hi. Çakallık. O da dağınık görünüyor ama size bir şey söyleyeyim. Ona göre toparlarım isterseniz. Almayayım. Boşver. Arkadaşlar ettiğimi bilmiyorum. Ya çok ne alaka falan diyeceksiniz de şimdi o babam geldiği sahneleri nasıl keseceğimi bilmiyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi daha yeniyim. Acemiyim yani. CapCut'a hiç uğraşmayayım, çok kötü bir şey olur belki diyecektim. Mükemmel bir tane eşyayı alıyorum. Yüksel. Aldım gitti. Hiç uğraşamam.
Böyle. dört beş yüze ne dersin baby? Boink. Aa, kabul etti lan. Ha. Ya ben bunlara ne yapayım? on beş tuşumla çalışmıyor ki. dört beş yüz, dört beş yüz arayamıyorum. Lan dur. dört altı yüz diyeceğim. Aa, daha iyi yaptım lan. Zaten satmayı düşünüyordum. Mükemmel bir şeyle satacağım bak. İnşallah anlayanlar olur. Ya da yapmayayım ya şimdi. Direkt otuz. Zaten yirmi dörtte vermek istiyorum. Zaten yirmi dörtte ısrar ediyormuş. Oo, güzel. Hangisiydi o? Bu. Bunu aç. Bunu açmayacağım. Çünkü figür bu. Figür yani. Kaptan Amerika figürü yani. Yeah. O benle gelecek hep. Şunu hala alan yok mu ya? Şunu alsın birisi. Aslında o mu lan? Oymuş. Ya kafam gitti iyice. Şunu tahmin etmesem kaça diyor? Başka hiçbir şey yok. İlla onu yaptırmak zorundayım. Ya yok. Kira dükkan yok mu? Ha. Bu oyunun başladığı mekan değil mi zaten? Mekan. Hmm. Efsane bir çıkacak mı bence? Aa, adi çıktı lan. Peki alayım gitsin. yirmi beş diyeceğim, yirmi altı. Ve beş unutuyorum hep ya. Ya of, mouse niye bu kadar kötü? Ne? Ha. Alayım hadi.
Heh, Allah'a şükür. O yok. Çakallık ya. Çakala gel bahçeye, sana satarım. dört yüz beş ne alaka? altı yüz on. Tahmini fiyatı gösteriyor. Bakalım ne diyecek. yüz on dört. Çakallığımı yapayım. Ya yüz yirmi hadi. Sana kıyak. Kıyak değil de. Şimdi çekil gider. Nadirler artık hiçbir şey yapmak istemiyorum ya. Ne oldu ya? Kamerayı çekeceğim. Geçen büyük bir suçlu enseleyip tüm eşyanı çıkartmaya sattık. Tüm şehir, şehirdeki saygıdeğer dükkan sahiplerine dağıtıyoruz. İşte sizin payınız. İstemiyorum desem var mı? yetmiş iki bin alsa. Aldım gitti. Süper, umarım parmaklarını mutlu eder. İyi günler. Mutlu edemez ki <laughs> yirmi iki milyon. Daha yetmiş iki milyon. O değil de neyse hadi. Yok. Ya. Videoyu burada bitirelim diyorum. Fazla şöyle yaparım o yüzden yapardım. Yapamayacağım. Videoyu burada bitirelim diyorum. Umarım yani dur bakalım herkes sana olamaz. Neyse, videoyu daha çok hızlı şey yapmayalım. Bu videoda burada bitirelim dediğim gibi işte. Sonraki videolarda görüşmek üzere millet. Hoşça kal. İki dakika şu videoyu kapatayım. Hoşça kal.